Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, ay burcu aslan olan sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişi adım atacak mı buna bakacağız efendim. Lütfen sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım. İlk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız elbette. Her zamanki gibi. Şu anda neler yaşıyor, mevcut enerjilerinde, gündeminde neler var? Bununla başlayacağız. Ondan sonra da sorumuzu soracağız. Abonelerime, abone olacak olan canlarıma, etkileşim bırakacak olan canlarıma niyetle zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar. Hadi bakalım, Bismillah. Tam da şu anda an itibariyle <coughs> aklınızdaki kişi bakalım ne durumda sevgili dostlar. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Sezgiler ve rüyalarla geldi. Aşırı duygusallık dedi. Huzursuzluk, yenilenme dedi. Efendim bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Kolektif açılımdır bu açılımlar. Net cevaplar almak istiyorsanız özel açılım son derece önemlidir sevgili dostlar. Evet efendim. Planlı hareket etme dedi. Mücadele ve önemli ayrıntılı detaylar dedi. Şimdi şu ara sezgilerin çok kuvvetli olduğundan bahsediyor bu aklınızdaki kişi. Rüyalar, işaretçi, haberci rüyalar görüyor olabilir. İşaretli semboller görüyor olabilir. Sezgileri inanılmaz yüksek bu kişinin sevgili dostlar. Aynı zamanda da aşırı duygusal olduğunu söyledi kartlar bize. Bazı huzursuz durumlar içerisinde olduğunu söylüyor. Yenilenmek istediği enerjilerde geldi. Yani bu huzursuz durumları, bu aşırı duygusallıkları yenilemek istiyor. Kendini ya da hayatını bir yenilediği süreç içerisinde olabilir bu kişi. Öte yandan kafasında bazı kuşkular, şüpheler olduğunu söyledi. Bu alanlarında bir karar vermek istiyor bu kişi. Ya hep ya hiç diyeceği bir sürecin içerisinde. Yani ya devam edecek. Bakın burada yenilenme kartıyla geldi çünkü. Bu alanlarında bir karar vermek üzere bu kişi.
Kariyeriyle alakalı, işiyle alakalı uğraştığını söylüyor. Öte yandan yine böyle hayatında pervasız konuşmalar mevcut olabilir. Pervasızca konuşuyor olabilir. Tabiri caizse ağzından çıkanı kulağı duymuyor diyebiliriz şu anda bu kişiyle ilgili. Yine farklılık arayışı içerisinde olduğunu söylüyor ama planlı hareket ettiğini söylüyor. Bu kişi çok planlı olabilir sevgili dostlar. Mücadele içerisinde bakın, hem hayatını yenilemek istiyor bu kişi sevgili dostlar, hem de bunun için mücadele ettiğini söylüyor. Yani bu kişi şu anda bir mücadele içerisinde. Kendi hayatında işiyle olabilir, hayatıyla alakalı değişiklikler olabilir, kendini yenilemeyle alakalı sürekli bir mücadele içerisinde bu kişi. Ve hayatında önemli detaylar olduğunu söylüyor, ayrıntılar olduğunu söylüyor. Bu ayrıntılar doğrultusunda hareket edeceğini de söyledi aklınızdaki kişi sevgili aslanlar. Peki kartlarımızı toplayalım. Mevcut enerjileri bu yönde geldi. Soralım bakalım, adım atacak mı? Ne söyleyecek bize sevgili dostlar? Evet, bakalım bu aklınızdaki kişi adım atacak mı? Sevgili aslanlar, tam da şu anda an itibariyle soruyoruz. Adım atacak mısın? Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Joker kartıyla geldi. Asa şövalyesi, kılınç dörtlüsü, kılınç üçlüsü geldi. Yıldız kartı, asa kraliçesi, asa altılısı, asılan adam, Aziz, kupa uşağı, ermiş kartı ve asa dörtlüsü. Evet. Şimdi sevgili dostlar, Joker kartıyla başladık. Bu kart her zaman sıfır başlangıçtır. Yeni başlangıç yapmak isteği, yeni bir sayfa başlamak istediği enerjilerde geldi sizinle. Kesinlikle böyle işte her şey, yaşanan ne varsa buraları bitirip yepyeni bir sayfa açmak istediğini söylüyor bu kişi sizinle. Ama kararsız sevgili dostlar. Evet. Tutku var, burada çok fazla istek var, arzu var. Fakat nereden başlayacağını bilemiyor. Çünkü şu anda bu kişinin mental sağlığı da iyi olmayabilir ya da çok fazla düşündüğü enerjilerde inanılmaz düşünüyor, titizlikle düşünüyor diyebilirim. Çünkü arada üçüncü kişiler olduğundan bahsediyor bu kişi.
Yani bu eş olabilir, ya siz ya da karşı taraf evli olabilir, anne, abla, kardeş olabilir, baba olabilir, ebeveynler olabilir. Yani bu ilişkiye bir üçüncü kişi girmiş sevgili dostlar. Bundan bahsediyor. Öte yandan iyileştirmek istiyor. Gerçekten düşünüyor. Diyor ki acaba gerçekten iyileştirebilir miyiz? Tekrar başlayabilir miyiz? Başlamak istiyorum, telafi etmek istediğim durumlar var diyor bu kişi. Tutkuyla adım atmak istiyor. Tutkusuyla, duygusuyla gelmek istiyor. Fakat zekasını devreye sokuyor bu kişi. Zekasıyla düşündüğü zaman evet başarmak istiyor ama şu üçüncü durumlardan dolayı ve asılı kalan durumlar var diyor, konular var diyor, askıda kalan konular var. Yani şüphelerim var, belirsizlikler var, net olmayan durumlar var. Acaba bunları netleştirebilir miyim? Acaba bunları netliğe kavuşabilir mi? Evet ben sana adım atmak istiyorum. Seninle tekrar bir araya gelmek istiyorum, konuşmak istiyorum, telafi etmek istiyorum dediği durumlar var. Hatta bunun için bu kişi çok inançlı olabilir, dua ediyor olabilir ya da meditasyon yapıyor olabilir. Gerçekten istiyor, bir araya gelmek istediği enerjiler var. Enerjileri bu şekilde geldi bu kişinin. Ama yaşananlardan dolayı şüpheleri var. Ama dörtlü vadede bir iletişim, bir adım söz konusu dedi kartlar bize sevgili aslanlar. Yine ilişkiyle alakalı, bu belirsizliklerle alakalı, bu belirsizlikleri netleştirmek adına bir adım atacağını söyledi bu kişi. Çünkü arada telepatik bağ da olduğunu söylüyor. Birbirinizi hissettiğinizden bahsetti bu kişi. Yine sevgili aslanlar. Evet efendim. Açılım bu yönde geldi. Enerjiler bu yöndeydi. Peki şimdi romantik melek kartlarımdan sevgili abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan canlarım için bu açılımın üstüne bir mesaj alalım. Bakalım bu aklınızdaki kişiyle alakalı romantik meleklerim size hangi mesajları verecek sevgili dostlar. Evet, kolektifime mesajları alalım bakalım. Bismillah diyelim. Güzelce karalım kartlarımızı sevgili dostlar sizler için. Hadi bakalım Bismillah diyelim. İlk kartımız gelsin. Çocuklar dedi. Bu ilişkiyi çocuklar etkiliyor olabilir sevgili dostlar. Kiminiz için çocuklar mevzu bahis burada. Bundan bahsetti meleklerimiz bize.
Evet, kiminiz için de affetmek ve öğrenmek dedi. Geçmişi salıverip iyileştirdikçe şimdiki anlarınızda daha fazla sevgi yaşarsınız. Kiminiz için yaşananları unutup yeniden başlayabilirsiniz diyor sevgili aslanlar. Kimileriniz için bu şekilde geldi. Eğer bağışlayıcı olursanız, yaşananları unutabilirseniz yeni bir başlangıç söz konusu olur dedi. Bir kart daha alalım. Aile sorunları dedi. Aile sorunları olduğunu söylüyor. Bu aile sorunlarını iyileştirilmesi gerektiğini söyledi. Aile ile ilgili konuları düzelttiğinizde aşk hayatınız düzene girer dedi kimileriniz için sevgili dostlar burada. Bir kart daha alalım. Ayrılık. Evet, uzak ve uzak. Şu anda ayrılıktan bahsediyor. Kimileriniz için bu ilişkiyi, bu aşkı ayrılmış olabilirsiniz. Uzun zamandır birbirinizi görmüyor olabilirsiniz. Birbirinizden haber almıyor olabilirsiniz. Aranızda çok büyük bir mesafe girmiş olabilir sevgili dostlar. Bundan bahsetti kartımız bize. Bir kart daha almak istedim size. Finansal ve kariyer, mali sorunlar şu anda aşk hayatınızda bir faktör. Kimileriniz için de hem kariyeriniz hem de maddi konular engel olmuş bu ilişkide dedi melekler bize sevgili aslanlar. Evet efendim, açılımımız sizler için bu yönde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Kolektife şifa olsun, uyanları alın, uymayanları evrene gönderin efendim. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili aslanlar.